Sık sık. Sık. Sık.
Havaya ateş ediyorlar. Çıkın siz de.
Bizim ağzımızın dibine, burnumuzun dibine gelip gece gündüz efendim provoke eden Yunanistan, daha dün balıkçılarımızı rahatsız eden Yunanistan ateş ettiler. Yani burada gerçekten yani Yavuz hırsız ev sahibinin bastığı kabilinden her şeyi yapıyor, ediyorlar, gerginliği artırıyorlar ve bunu da iç politik sebeplerle yapıyorlar. Onu da biliyoruz. İç politik sebeplerle başka argümanlar olmadığı için Yunan halkının da aleyhine olacak şekilde, onların refahına aleyhine, refahına aleyhine olacak şekilde e, maalesef efendim bu tür girişimlerde bulunmaya devam ediyorlar. Fakat biz de bunlara e, gerekli cevabı hem sahada hem masada verdik, vermeye devam ediyoruz. Biz herhangi bir şekilde provokasyonda bulunmuyoruz. Efendim saldırıda bulunmuyoruz, tacizde, tecavüzde bulunmuyoruz. Ama bize yapılan hiçbir tacizi, hiçbir tecavüzde karşılıksız bırakmayacağımızı binlerce defa söyledik. Bu konuda azimliyiz ve kararlıyız. Bütün birliklerimiz bu konuda talimatlı. Taciz yapmayacağız, tecavüz yapmayacağız, saldırı yapmayacağız ve fakat bize yapılan bir şey olursa da bunu hiçbir şekilde karşılıksız bırakmayacağız. Ve bize yeni Osmanlıcılıkla suçlayanlara diyoruz ki ya sizin megalidanız ne oldu? Megalida ne oldu? Bunlar yıllarca hala Megalida peşinde koşuyorlar. Onu gölgelemek için, onu perdelemek için, onu sislemek için bir takım böyle anlamsız, hiçbir temeli olmayan kavramlarla Türkiye'yi suçlayarak bir yere varabileceklerini zannediyorlar. Diyoruz ki güvendiğiniz dağlara karlar yağmadan ayak, aklınızı başınıza alın, ayaklarınız yere bassın. Biz gerçekten samimi olarak dostluk elimizi uzatıyoruz. Bu dostluk elini tutmakta gecikmeyin, tereddüt etmeyin. Biz tabii bütün bunların sonunda bu iç politik sebeplerle hem bazı siyasiler var, belli siyasiler var. Belirli siyasiler var. Bir de bazı askerler de bu şeye katıldılar, kervana katıldılar. Onlar da kendilerince politika yapıyorlar. Türkiye'ye karşı olmakla kendilerine bir yer edinmeye çalışıyorlar. Böyle bir gayretler var. Bu gözden kaçmıyor. Bunu herkes görüyor. Ve biz diyoruz ki bir an önce bu uzlaşmaz ve kışkırtıcı tavırlarınızdan vazgeçin. Bundan vazgeçin. Bundan vazgeçin. Bununla bir yere varamazsınız. Ve bunu açık ve seçik her zaman söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Ve biz problemleri diyalog yoluyla, konuşmayla, görüşmeyle, barışçıl yol ve yöntemlerle çözmeye arzu ediyoruz. Bütün yaptıklarınıza rağmen biz hala diyalog diyebiliyoruz, diyoruz. Dolayısıyla aracısız efendim herhangi bir şekilde indirekt olmayan direkt gelin konuşalım, görüşelim, tartışalım diyoruz. Biz kendimize güveniyoruz, haklıyız. Bütün görüşmelere evet diyoruz. Fakat bu konuda maalesef e, karşı tarafta bir sıkıntı görüyoruz. Efendim böyle başkalarını arkanıza alarak efendim bir macerayı sakın heveslenmeyin, tevessül etmeyin. Çünkü tarihte bunu yaptınız, sonuçları malum. Sonuçları malum.
Hepinizin yakından ilgilendiği gibi bizim e, bir komşumuz var, Yunanistan. Bizim Yunanistan'da bazı problemlerimiz var, bazı sorunlarımız var, ciddi sorunlarımız var. Bu sorunların e, bir an önce çözülmesi için, bunların çözülmesi için, bu gerginliğin giderilmesi için efendim barışçıl yol ve yöntemlerle, diyalogla, uluslararası hukuk çerçevesinde görüşmelerin başlaması için gerçekten, gerçekten Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakanlıklarımız, Dışişleri Bakanlığımız, Savunma Bakanlığımız ve diğer bakanlıklarımız azimle, kararlılıkla bu çalışmaları destekliyoruz, görüşmeleri destekliyoruz, buluşmaları destekliyoruz. Bir tarafta istişare görüşmeler, bir tarafta güven ve güven artırıcı önlemler çerçevesinde görüşmeler, diğer tarafta deconfliction dediğimiz ayrıştırma görüşmeleri. Sayın Cumhurbaşkanımızın NATO Genel Sekreteriyle başlattığı bir görüşme yolu, yöntemi. Fakat maalesef bunların hiçbirine, hiçbirine komşumuz Yunanistan'dan olumlu bir cevap almadık, alamıyoruz. İki yıldan beri bekliyoruz. Bizim Savunma Bakanlıkları arasında görüşmeler vardı. Bunlardan ikisini Atina'da yaptık, birini Türkiye'de yaptık. Bu dördüncüsü için Türkiye'ye gelmeleri lazım. Gelmeleri için biz bekliyoruz. Ve maalesef bu konuda bizim <laughs> beklememize rağmen, davetlerimize rağmen gelmediler. Gelmedikleri gibi bizi de maalesef yeni Osmanlıcılıkla, yayılmacılıkla, revizyonizmle, kendilerine göre bir takım böyle kelimelerle, kavramlarla suçlamaya teşebbüs ediyorlar. Yani bunların gerçekten hiçbir anlamı yok, hiçbir manası yok, hiçbir efendim temeli yok. Yeni Osmanlıcılık biz ne yaptık? Ya Türkiye ne yaptı? bin dokuz yüz yirmi dört efendim işte bin dokuz yüz yirmi üç e, Lozan Antlaşması, Lozan'dan sonra Paris Konferansı bin dokuz yüz kırk yedi. O zamandan beri bütün statüko devam ediyor. Bu statükoyu bozan, adaları silahlandıran Yunanistan. Türkiye hiçbir şekilde hiç kimseye karşı tehdit değildir. Türkiye gerçekten güçlü, güvenilir, etkin bir müttefik. Yani bunu bu şekilde değerlendirin, bundan istifade edin diye de kendilerine hatırlatıyoruz. Biz bu garanti ve ittifak anlaşmaları çerçevesinde Kıbrıs'taki varlığımız devam ediyor. Biz orada bulunmaya devam edeceğiz. Biz bu anlaşmalar çerçevesinde oradayız. Uluslararası hukuka tamamen uygun bir şekilde oradayız. Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını, hukukunu bugüne kadar çiğnetmedik. Bundan sonra da çiğnetmeyiz. Orada Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Artık bundan sonra devletin kurulup kurulmaması meselesi değil. Bütün mesele artık bunun tanınması oldu. Bu yönde devletimizin kararı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kararı budur. Bu istikamette buradaki çalışmalar da sürüyor. Biz diyoruz ki biz barışçıyız, biz diyalogtan yanayız, biz uluslararası hukuktan yanayız, iyi komşuluktan yanayız ey Yunanistan. Burada hiç sorun yok. Fakat diğer taraftan da diyoruz ki ne kendimizin ne de Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını, hukukunu çiğnetmeyiz. Hiçbir şekilde bir oldu bittiye izin vermeyiz. Bu konuda azimliyiz, kararlıyız. Çok şükür, çok şükür buradan muktediriz. Efendim hesabımızı kitabımızı iyi yapın. Yoksa yanlış hesap Ankara'dan döner.
Burada tabii e, bütün bunlarla alakalı diğer bir konu da efendim bizim savunma sanayi konumuz. Gerçekten biz savunma sanayimize ne kadar övünsek, ne kadar gurur duysak azdır. Özellikle bu son yirmi senede Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğine, desteğiyle, teşvikiyle, ortaya her şeyi koymak suretiyle, gece gündüz demeden desteklemesiyle şu anda milli ve yerlilik oranımız bizim savunma sanayinde çok şükür yüzde seksenlere geldi. Yeter mi? Yetmez. Tabii bundan sonra da çetin yollarımız var. Var. Fakat devam edeceğiz. Artık cin şişeden çıktı. Cin şişeden çıktı. Azimle, kararlılıkla bu savunma sanayindeki yaptığımız çalışmaları sürdüreceğiz ve inşallah ülkemizin ve milletimizin savunma için, savunması için gerekli olan ne kadar harp, silah, araç, gereç malzemesi varsa bunları biz milli ve yerli olarak sağlayacağız. Sadece kendimizin değil, dost ve kardeşlerimizin de ihtiyaçlarını karşıladığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha düne kadar bizim hafif silahlarımız dahil, tüfeklerimiz dahil patenti başka ülkelere aitti. Şimdi çok şükür bütün hafif silahlarımızı biz Türkiye'de yapabiliyoruz. Efendim topumuzu, tankımızı, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, arkadaşlar TİHA'larımızı ve Kızıl Elma'yı. Efendim ya ve inşallah yakında da bu elektrik elektronik cihazlarımız dahil, e, siber dahil bunları yapmaya başladık. Bunun ötesinde inşallah motor problemini çözmek suretiyle en kısa zamanda kendi uçağımızla yapacağız, kendi tankımızla yapacağız. Biz yine de ısrarla ve inatla yapılanları anlatmak suretiyle, sizler aracılığıyla, basın aracılığıyla, yurt içinde, yurt dışında Türkiye'nin bu konudaki önemini ve yaptıklarını vurgulamaya gayret gösteriyoruz. Önemli konulardan biri de bildiğiniz gibi şu anda Karadeniz sakin, Karadeniz istikrarı devam ediyor. Etrafında istikrar devam ediyor. O sahiller ülkelerde. E bunun da en önemli etkenlerinden biri bizlerin Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifi yaptığımız efendim bu Montreux'ün açık ve seçik uygulanması. Dolayısıyla başlangıçtan itibaren savaş hali olduğunu varsayım kabul ederek, kabul etmek suretiyle boğazların kapatılması ve içeri giriş ve çıkışların durdurulmasıyla şu anda Karadeniz'in herhangi bir şekilde stratejik bir rekabet alanına dönüşmesi önlendi.